Of fakir of kardeşim, biz buraya nasıl düştük var ya, nasıl düştük anlamadım ki var ya arkadaşlar, ne yapacağız bunu, nasıl kurtulacağız? Uçuyorum uçuyorum abicim de kaldık yani tek blokta arkadaşlar, ne yapacağız yani? Şuraya bakar mısınız? Böyle sadece blok kırıyoruz kardeşim, ne yapacağız, nasıl kurtulacağız buradan ya?
Vallahi ben de anlamadım ki birader var ya, anlamadım gitti, nasıl geldik ne oldu anlamadım da. Ulan domuz düştü oğlum, ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya, sen ne yaptın, nasılsın, iyisindir umarım ya. Var ya, karnım da acıkmaya başladı. Of of arkadaşlar, buradan ne yapacağız, nasıl kurtulacağız bilmiyorum da abi kırıyoruz arkadaşlar, sadece kırıyoruz abicim. Bak yine bir tane daha domuz geldi abim, şu domuzu da şuraya alalım. Var arkadaşlar, şunları hızlı bir şekilde kırmamız lazım. Şu anda birazcık genişletmemiz lazım. Uçabiliyoruz abicim zaten, ondan yani bir problemimiz yok ama hani kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Siz de hızlı bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Sana arkadaşlar, kanalıma abone olmayı açın abicim, çabuk yani çabuk arkadaşlar var ya. O yüzden buradan kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar var ya. Of aşkım valla sen de geldin buraya. Sen nasıl geldin ya?
Ya aşkım ben de anlamadım ki nasıl geldim bilmiyorum ya. Ben direkt geldim var ya. Of, nasıl kurtulacağız buradan? Çok korkutucu burası. Sadece adanın üstündeyiz ya.
Gerçekten öyle yani. Gerçekten öyle. Buradan nasıl kurtulacağız ben de bilmiyorum aşkım. Valla kurtulacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok yani de. Kurtuluruz ya, önemli değil var ya bu <laughs> koyu arkadaşlar. Bu domuz ne yapıyor abicim? Bu domuz ne yapıyor abicim? Hop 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 hop. Allah var, hep yanlış koyduk arkadaşlar. Koyalım şunları şöyle, koyalım koyalım koyalım, tamamdır abicim. Bayağı da koyduk yani arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi abicim şunlar var ya, çok güzel bir çalışma masası yapalım var ya. Diğerleri de izlesin yani. Fakir sen de izle kardeşim. Sen de izle, hiçbir şey yapma, tamam mı kardeşim? Otur oturduğun yerde sen yani var ya. Aa, şimdi bunu da buradan yaptık abicim. Buradan var ya şöyle şunları aldık arkadaşlar. Hoppala bir dakika sen gel bakalım. Şöyle bir balta yapalım abicim. Daha hızlı kırarız en azından. Aynen vallahi baltayı yaptık, daha hızlı kırarız arkadaşlar. Allah bir dakika ya, bir dakika bir dakika. Şunu kırmamız lazım hızlı bir şekilde. Hadi hadi. Hah tamam oldu vallahi. Şimdi şöyle kırabiliriz.
Erken birader bana iş düşmez de şimdi yani ben de kameraman olmuşum ya. Bana nasıl kameraman oldu anlamadım da kameramana dönüşmüşüm ben var ya. Ya benim de kurtulmam lazım yani.
Allah ne oluyor be? Bu ne arkadaşlar, böyle seviye atladık. Vay canına, taşlar maşlar gelmiş abi. Sonunda abicim, sonunda seviye arttırmayı başardık arkadaşlar yani ya. Bir dakika abicim, şunu şöyle aldık mı? Tamamdır vallahi, şu kazma yapalım arkadaşlar. Kazmayla kırmamız lazım yani bizim şunlar var ya. Hadi bir dakika ya, bunlar kırılmıyor mu abicim şimdi bunlar? Bu kırılıyor. Vallahi kırılmıyor arkadaşlar da. Çok fazla şey oldu abi, bunlar da böyle. Vallahi şunu da kırıldım arkadaşlar. Aa vallahi kırılıyor arkadaşlar. Tamam artık taş maş bize veriyor abicim. Önden iyi oldu. Vallahi ama şunlar var ya, biz işini bitirmek zorundayız arkadaşlar. Taş versin bize. Allah'ım sonunda taş veriyor. Vallahi sonunda taş veriyor arkadaşlar ya. Moo, aşırı mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum şu an abicim. Aha kömür, vallahi kömür de veriyor. Kömür de veriyor da. Daha taş vermiyor ki abicim adam akıllı. Aha, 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 Allah, Allah, vallahi örümcek, vallahi örümcek. Allah, Allah, lan, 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 lan. Gel lan şuraya var ya, senin işini bitireceğim ben. Hoppala, hoppala, Allah aşağı düştü gitti vallahi, aşağı düştü. Gitti vallahi arkadaşlar. Of bir anda nasıl saldırdı ya.
Bunlar da ne çok bağırıyor ya. Birisi mö, birisi me, Ya yeter lan, bağırıp bağırıp durmayın, Allah Allah, var ya kafam şişti ya, Allah Allah, sabahtan beri me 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 diye bağırıp bağırıp duruyorlar birader, şunları var ya bir kessek mi ne yapsak ki ya?
Olur kardeşim, olur vallahi var ya, güzel de olur açıkçası da bir dakika var ya arkadaşlar, şimdi şurada şunları şöyle alalım abicim, var ya çok güzel bir şekilde arkadaşlar artık demire geçtik abicim, vallahi demire geçtik arkadaşlar ya. Bir dakika, hala var ya tahtayla yapıyoruz. Ha, alışmışız tahtaya arkadaşlar, tahtaya alışmışız, tahtayla kırıp kırıp duruyoruz abicim. Oo vallahi versin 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 arkadaşlar, bir tane fırın yapayım var ya, bir tane fırın yapayım. Fena geliştik arkadaşlar yani, harbi fena geliştik abicim. Şöyle şunları kıralım şöyle. Tamam vallahi şunu da kıralım arkadaşlar, direkt hiçbir şey geçmeyeceğim de. Abicim siz aşağı gider misiniz? Vallahi şimdi sizle hiç uğraşamayacağız ya sonuçta biz. Tamamdır, sen de git bakalım. Tamamdır abicim, tamamdır abi. Kafa rahat arkadaşlar, artık kafa rahat yani, çok fazla ses çıkıyor sonuçta. Allah zombi geldi, vallahi zombi geldi. Hop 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 hoppala. Güneşte yanarsın abim sen tabii. Sen tabii güneşte yanarsın. Bize de bir şey yapamazsın var ya. Hop hop hop, şunları da şöyle kıralım. Allah Allah. Abicim olamaz arkadaşlar, olamaz, ne yapacağım ben şimdi?
Birader bu bize patlamıyor vallahi, tek sana patlıyor ha. Dikkatli ol, aşağı mı vallahi hepimiz patlar gideriz ha.
Dolaşsa sık etme vallahi var ya Creeper patlar gider bizi patlatır, dikkatli ol.
Hadi gününü göstereceğim lan sana. Ben titan değil miyim abicim? Sana gününü göstermez miyim ben ha? Hop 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 hop. Hoppala. Hadi görüşürüz, aşağıda patlarsın artık. Var ya abicim, var ya, benden iyisi mezarda arkadaşlar. Benden iyisi mezarda abicim. Hoppala, şunları tekrar kıralım arkadaşlar şöyle. Tamamdır vallahi, şunu da şöyle kıralım. Oo. Oo arkadaşlar şuna baksanıza, bu çorba veriyor bize, bu çorba veriyor. Artık var ya karnımızı doyurabiliriz arkadaşlar kase yapıp yani. Bakın şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle kase yapalım abicim. Allah yanlışlıkla şey yaptık be. Ha vallahi kase yaptık arkadaşlar. Hop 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 hoppa. Vallahi bir şuna bakar mısınız? O mantar güveci diyor abicim. Afiyet bal şeker olsun. Var ya tek sen bize lazımsın. Sen geç bakalım, sana özel bir yer yapacağız. Senin aşağı düşmemen lazım sonuçta abicim. Sen bize lazımsın da. Bak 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 bak. Abi hepsi aşağı düşüyor var ya. Hepsi aşağı düşüyor arkadaşlar ya. Burayı ayrı bir kırma alanı yapmak istiyorum ben şu an. Ya aşkım fakir, şuraya siz geçer misiniz kardeşim? Şu iki yere bakın, ben gel size alan büyüteyim abicim. Bayağı da varmış yani açıkçası bizim zaten. Şuraya doğru sizinkini ben büyüteyim. Vallahi siz bana çok ayak bağı oluyorsunuz. Rahatça kıramıyorum, edemiyorum. Bak şimdi Creeper Creeper saldırıyor. Zaten hepsi bana saldırma derdinde olduğu için rahatça bir şey yapamıyoruz abicim. O yüzden siz bakalım gelin şuraya doğru. Hop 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 hoppala, tamamdır. Gelin abicim siz bakayım buraya doğru. Gelin gidin, ben de şunları kırayım var ya. Allah böyle daha iyi oldu abicim. Böyle daha iyi oldu yani. Var ya arkadaşlar son içini. Oo vallahi abicim var ya. Fenaymış arkadaşlar. Fenaymış. Meşale falan da aldık abi var ya. Şunları şöyle kıralım. Gelin arkadaşlar şimdi. Baltak Allah bak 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 nasıl da geldi, bak nasıl da geldi arkadaşlar, şunu aşağı düşme, hayır ya, hayır ya abicim, olamaz olamaz vallahi arkadaşlar hepsi aşağı düşüyor ama vallahi biz şunları şöyle alırsak şunu da alırsak arkadaşlar, bir de çit yapsak vallahi aşırı iyi olacak diye düşünüyorum ben abicim. Şöyle şunu da şöyle aldık mı vallahi tamamdır da bu bize yetmez ki arkadaşlar, yetmez ki bu bize. Hoppala şunu da şöyle yapsak arkadaşlar aslında tamamdır, bir tane daha aldık. Şimdi şurayı şöyle koyacağız. Şunu bir kıralım var ya. Bunu bir şuradan kaldıralım arkadaşlar. Olacak gibi değil abicim. Vallahi şunu şöyle bir kırdık. Tamam.
Hoppala hop hop hoppala hop. Aa, buraya da bir tane daha koymamız lazımdı da. Neyse abicim, neyse abicim. Vallahi şu an böyle idare eder yani. Sen de açıkta gez bakayım. İnekçik, vallahi acıktık abicim. Biz fena acıktık harbi. Şöyle şunu bir içelim arkadaşlar. Yiyelim içelim tekrardan. Oo, vallahi çok iyi oldu abicim. Çok iyi oldu. Şunu takır takır kıralım arkadaşlar var ya. Bakalım bu neymiş? Oo vallahi yine bir şeyler verdi abicim. Yine bir şeyler verdi de. Allah, bir dakika, çalışma masasını şuraya koyalım vallahi abicim. Çalışma masasını şuraya koyalım. Aa, sandığımız da var. Doğru abim, sandığı da koyalım da şu gereksizleri sandığa atalım arkadaşlar. Ne yapacak şunlar benim envanterimde açıkçası var ya 1000 ton şey var abicim. Oo var ya, envanterim bize rahatladı arkadaşlar yani. Şimdi şurada tek tahta istiyorum, tamam mı? Bir bunları istiyorum çünkü kendime düzgün adam akıllı bir balta yapmak istiyorum artık. Yeter abicim yani, düzgün bir adam akıllı balta yapalım arkadaşlar kendimize. Tamamdır abicim, vallahi baltayı da yaptık. Şunu da kıralım arkadaşlar şöyle. Oo, var ya arkadaşlar çok iyi oluyor çok.
Var ya sen de bizi arana bile almıyorsun tek başına şu an takır takır seviye atlıyorsun. Böyle iş olur mu ya? Hani ben de bir şeye yardım etmek isterdim de şimdi senin işini de elinden almak istemiyorum biliyor musun birader? Yoksa sen beni biliyorsun ben sana yardım ederim ya.
Aşkım gerçekten yani bak kendini çok fazla yoruyorsun var ya, bu kadar fazla yorma istersen biraz dinlen ya. Spottan beri bulup kırıp kırıp duruyorsun, hiç mi yorulmadın?
Yorulmadım. Vallahi yorulmadım. Ne yapacağız işte, ne yapacağız arkadaşlar? Kırmak zorundayız abicim neticede ya. Şunlar zaten kırılmıyor da bu güzel oldu abicim. Artık kendi belli ediyor sonuçta şurası. Oha vallahi bir tane daha o inekten verdi. Bir tane daha o inekten verdi. Dur, benim karpuzum da varmış. Karpuzu da yiyelim. Oh vallahi karpuz hiç karnı doyurmasa da güzel arkadaşlar. Yine neticede güzel abicim. Vallahi şunu da şöyle alalım arkadaşlar şuraya. Tamamdır abicim, çok iyi oldu var ya. Çok iyi oldu ya. Şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Hoppala hoppala tamam. Vallahi arkadaşlar var ya aşırı güzel gidiyoruz abi şu an var ya, takır takır yine seviye artacağız yani eminim. Artık elmasa geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum çünkü elmas vermiyor abicim. Elmas da versin olsun bitsin gitsin arkadaşlar açıkçası ya. Şöyle şunları da kırdık. Oo vallahi tamam tamam tamam. Fakir şunlara baksana kardeşim var ya doldu yani, envanter doldu açıkçası. Vallahi hepsinden de koyduk. Aa, şimdi şuraya da şöyle koyalım arkadaşlar. Allah dur. Ah, tamam vallahi bunu da koyduk da bu havada kaldı birazcık. Bunu biz ne yapsak? Bunu da bir tane biz destekleyelim arkadaşlar. Bunu da bununla destekleyelim. En azından güzel bir blok görünsün abicim. Ah tam böyle daha güzel oldu arkadaşlar açıkçası yani. Ah tamam vallahi daha çok toprak verdi de. Aa doğru doğru, bize toprak da lazım abicim. Toprak aşırı az veriyor arkadaşlar artık fark ettiyseniz toprak hiç vermiyor. Artık taş kullanmamız gerekiyor çünkü bizim. Şöyle de arkadaşlar taşla değil de tahta da değil abi, şunları kullanmamız lazım. Bunlar bize hiçbir şey yaramayacak çünkü. Bunlar bize hiçbir şey yaramayacak. Allah! Vallahi az daha düşüyorduk. Vallahi az daha düşüyorduk.
Birader dikkat et ya Allah Allah var ya uçamasan var ya çoktan gittiydin sen mefta olmuştun da. Hani uçuyorsun neyse ki en azından sen uçuyorsun var ya yoksa var ya sen hayatta kalmazdın çoktan gittiydin yani birader biraz dikkatli ol ya.
Önemli değil kardeşim, önemli değil. Bana ne olacak sanki, Allah Allah. Hiçbir şey de olmaz bana var ya arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım şöyle. Oh vallahi fena da kırdık abicim. Fena da kırdık yani. Tamamdır tamamdır. Kıralım arkadaşlar. Kıralım arkadaşlar şöyle şunları. Oo vallahi bayağı iyi oldu abicim. Bayağı iyi oldu abicim. Oo, var ya Kaç tane kırdığımızı hiç bilmiyorum ama bayağı bir blok kırdık arkadaşlar. Hatta o kadar fazla kırdık ki elimdeki abicim şeyi dahi kaybettim şu an yani. Kazmayı dahi kaybettim. O yüzden şöyle şunları arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu alalım valla. Tamamdır. Şöyle şunu aldık. Bir tane daha kazma yapacağız arkadaşlar kendimize artık. Yapacak bir şey yok abicim. Yapacak bir şey yok. İnşallah demir kazma yapmak zorunda kalmam. Çünkü biraz demire geçeceğiz gibi duruyor birazdan. Bakalım ne verdi? Altın elma mı? Vallahi çok iyi oldu da. Canımızı alacak bir durum henüz yaşamadım ve benim canım bayağı fazla abi. <laughs> Benim yani 10, 20, 30, 40, 50 canım var arkadaşlar benim yani. O yüzden pek de gerek yok gibi duruyor açıkçası. Şunları kıralım var ya. İnek kardeşler de möylüp möylüp duruyor arkadaşlar ya. Hop vallahi şunu da kıralım şöyle, şunu da kıralım şöyle. Vallahi al kardeşim yani. Al aşkım bak bu senin olsun. Böyle çok güzel altın elma. Bu benim sana hediyem olsun.
Ya aşkım çok tatlısın ya. Teşekkür ederim, ben seni yerim.
Ya birader bana yok mu ya? Bana yok mu? Vallahi ben de istiyorum sen bana da versene.
Kardeşim başka yoktu, tek o vardı. Vallahi ben de onu verdim. Kusura bakmayasın yani. Var ya şöyle şunları da kıralım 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 kıralım. Vallahi abim biz seviye arttığımız zamanki gelişim çok farklıydı. Şu anki de çok farklı gibi olacak arkadaşlar açıkçası. Vallahi şuna bakar mısınız abim? Şöyle vallahi hoppala şunu da kırdık. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şunları da kıralım abicim. Bayağı güzel oldu abicim. Var ya bayağı fena oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hoppala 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 şunları kıralım. Şimdi şu adayı biz tekrar bir genişletelim. Çünkü genişletmek birazcık lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz çünkü çok küçük adamız var abicim. Şu an tamam artık eskisi kadar da küçük bir adamımız yok aslında ama mesela granit'i alabilirim. Diorite'i alabilirim abicim. Tamamdır. Şu gereksiz blokları biraz kullana kullana arkadaşlar. Genişleteceğiz artık var ya abicim. Şöyle hoppa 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 sakin sakin gidelim arkadaşlar. Bir acelemiz yok, bir şeyimiz yok sonuçta arkadaşlar var ya. Hop tamamdır. Vallahi şu ilk defa buraya doğru genişletiyorum demek ki. Şuna bakar mısın? Hiç buraya doğru genişletmemişim şimdiye kadar. Ha vallahi abicim şimdi şöyle de bir genişlettik. Hadi bakalım. Ha tamam vallahi tam yetti. Şuraya bakar mısınız abicim? Ne kadar büyümüş var ya. Fena da büyümüş vallahi arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları kıralım, şöyle şunları kıralım da. Vallahi bu gelişmeyecek gibi kardeşim ya. Ne yapsak ki aşkım? Hani bir şey var mı aklınızda sizin? Vallahi bak ben sabahtan beri kırıyorum. Halimde kalmadı benim artık. Yoruldum vallahi ben ya. Fakir sen kırsan biraz olur mu?
Ya birader bence biz zaten burada kurtulamayacak gibiyiz. Bence boş verelim artık ya.
Öyle mi diyorsun? Vallahi aşkım. Peki sen ne diyorsun? Aha vallahi örümcek. Allah vallahi bu sefer arkadaşlar bunun işini bitirdim abicim. Sonunda işini bitirdim. Aşkım sen ne diyorsun peki? Senin aklında ne var yani? Senin dediğini yapalım istersen de. Abicim bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar ne arkadaşlar böyle? Oh vallahi şunun işini bitirdim. Bak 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 bak. Ah be aşağı düştü direkt. Senin aklında ne var yani? Aa bak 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 daha çok öyle gelmeye devam ediyor.
Şimdi dikkat et, şunların işini bitir. Bu ne ya? İkide bir gelip gelip duruyorlar. Ben de yeter diyorum. Aa creeper var, creeper var. Dikkat et, dikkat et. Kendine çek şunu, zaten bize gelmiyor bu ha. Kendine çek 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 aşkım çek. Tamam arkasına dön. Vur şimdi, vur vur, aşağı düşüyor. Tamam aşkım tamam, aferin sana. Bence de yeter artık. Zaten çok yoruldum. Şuna baksana. Daha çok yaratık gelmeye başladı. Valla canım da azalmaya başladı senin iyice ya.
Allah ben de öyle düşünüyorum artık ya. Vallahi yoruldum var ya, yoruldum arkadaşlar artık ya. Sabahtan beri şey kırıyoruz abicim. Şurada da vallahi creeper var. Vallahi creeper var. Gördüm abicim. Creeper'ı nasıl gördüm arkadaşlar.
Bak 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 abu şu inek çok kafayı yemiş de. Creeper'ı kendimize bir çekelim arkadaşlar biz en iyisi. Abicim Creeper ne alaka ya? Bana gel bana. Şş, bana gel bana bana. Ha, ha, tamam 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 tamam. Ah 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 tamam tamam tamam. Allah inek patladı. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz ya. Of abicim. Of Allah belanızı versin. Creeper'lar sizin. Bu ne abicim ya? Bu ne abicim? Creeper patladı. Aman şey inekçik patladı arkadaşlar. Olamaz ya. Of vallahi şöyle şunları da kıralım arkadaşlar var ya. Çok zevkli kırmak abicim. Yoruldum da ne çıkacağını hiç bilmiyorsunuz ya. Aşırı zevkli arkadaşlar yani o yüzden. Hop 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 vallahi şunu şöyle kıralım arkadaşlar. Vallahi fena hızlı kırıyorum abicim ben şu an. Fena hızlı kırıyorum yani. Hop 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 şöyle şunları da kırdık mı? Tamamdır. Tamam bir tane daha kırdım. Tamam şundan da kıralım. Şundan da şöyle kıralım. Hop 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 şundan da kırdık. Şundan da kırdık. Bayağı vermeye başladı abicim. Bayağı vermeye başladı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tamam tamam artık tahta vermiyor gibime geldi benim. Aha vallahi şey verdi bak. Yine bundan verdi. Yine bundan verdi de. Bu sefer bak kendi kendine yanıyor arkadaşlar şu an zaten. Kendi kendine yanıyor abi. Şunun haline bakar mısınız? Şunun haline bakar mısınız? Aa, bayağı demir oldu arkadaşlar. Bayağı da demir oldu yani. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar bence abi. Vallahi yine seviye artlayamayacak gibiyiz. Biz seviye arttırdık artık taşa geçtik de. Sonraki seviyemiz zaten bizim klasik demirlere geçmek olacak arkadaşlar. Daha farklı şeyler vermesi lazım. Sandıktan vermesi lazım yani bize. Ah bir tane daha inek kardeş verdi bize. Daha farklı şeyler vermesi gerekiyor arkadaşlar bize. Ama şu an vallahi verecek gibi de görünmüyor abicim. Vallahi Allah yine verdi şundan. Yine lanet şeyden verdi ya. Of vallahi ah tamam gel sen bana. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey şu. Vallahi hoppala direkt aşağıya düşürdüm abicim. Direkt saniyesinde patlıyor zaten bunlar. Biliyorsunuz pimi çekilmiş bomba gibiler abicim aynen. Pimi çekilmiş bomba gibiler arkadaşlar ya. Aa vallahi bu da kırıldı. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Sizler videoyu beğenirseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı açın sağ sol tıklayın tıklayın unutmayın. Tıklayın arkadaşlar sağ sol çıkan tıklarsanız sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.